Lan açacağız.
Yazsın, basmam isteyenler bas yazsın arkadaşlar. Elim mouse'da artık son saniyeler. Haydi arkadaşlar artık son saniyeler. Bakın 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 son saniyeler arkadaşlar. Ve kutu açılıyor. Evet arkadaşlar. Ve kutu açılıyor şu an. Şu an kutu açılıyor arkadaşlar. Bu anı ölümsüzleştirelim. Şu an kutu açılıyor arkadaşlar. Basıyorum. Basıyorum. Bas. Bas. Kutu açılıyor arkadaşlar. Haydi kutu açılıyor arkadaşlar. Ve gidiyor arkadaşlar. Abone olup like atanlar bir yazsın arkadaşlar. Chat'e seri şekilde ben onları görüyorum kardeşim. Haydi arkadaşlar. Kutu artık gidiyor. Kutu artık gidiyor arkadaşlar. Kutu artık gidiyor ve basıyorum. Kutu artık gidiyor arkadaşlar. Basıyorum. Basıyorum. Bas. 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 Arkadaşlar bas. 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 Arkadaşlar ekran kaydı almayı unutmayın. Bas. Bas. Arkadaşlar gidiyor. Acayip heyecanlandım. Gözlerimi kapatacağım ya. Olmayacak böyle. Gözlerimi kapatacağım. Lan göremiyorum, şey yapamıyorum. Heyecandan bakamıyorum ya. Ekrana bakamıyorum arkadaşlar. Ekrana bakıp da basamıyorum heyecandan. Heyecandan ekrana bakamıyorum arkadaşlar. Haydi arkadaşlar. Ekrana heyecandan bakıp basamıyorum arkadaşlar. Şu an ekrana heyecandan bakıp basamıyorum arkadaşlar. Basıyorum. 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 Bas. Bas. Basıyorum arkadaşlar. Haydi. Basıyoruz arkadaşlar. Artık basıyoruz arkadaşlar. Haydi arkadaşlar kutuya basıyoruz arkadaşlar. Şu an kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Haydi arkadaşlar. Abone olup like atanlar bir yazsın. Basmam isteyenler bas yazsın arkadaşlar. Geri sayımı da başlatın. Haydi arkadaşlar. Ondan geri sayımı da başlatın arkadaşlar. Haydi çok hızlı şekilde geri sayımı da başlatın arkadaşlar. Şu kutuyu açalım. Haydi arkadaşlar şu kutuyu artık açalım. Geri sayımı da başlatın. Şu kutuyu artık açalım arkadaşlar. Geri sayımı da çok hızlı bir şekilde başlatın arkadaşlar. Haydi gözünüzü seveyim arkadaşlar. Abone olup like atanlar da bir yazsın arkadaşlar. Kutuyu artık açıyorum. Kutuyu artık açıyorum arkadaşlar. Kutuyu artık açıyorum arkadaşlar. Kutuyu artık açıyorum arkadaşlar. Kutuyu artık açıyorum. Arkadaşlar mouse'a bastığım gibi kutu açılıyor arkadaşlar. Şu an mouse'a bastığım gibi kutu açılıyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar siyah ya da mavi bir renk söyleyin arkadaşlar. Bana seri şekilde bir renk yazın arkadaşlar. Çok seri şekilde bir renk yazın. Çok seri şekilde bir renk yazın. Haydi arkadaşlar çok seri şekilde siyah ya da mavi bir renk yazın. Tamam arkadaşlar çok seri şekilde bir renk söyleyin arkadaşlar.
Siyah adam abi tamam kardeşim, tamam devam ediyoruz, hiç sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, seri şekilde kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Kutuyu seri şekilde açıyoruz kardeşim. Tamam, sizin söylediğiniz renkten gidiyorum. Kutuyu tamam arkadaşlar, sizin söylediğiniz renkten gidiyorum zaten. Kutuyu açıyorum arkadaşlar. Basıyorum. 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 Bas. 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 Bak gitti. Açıyorum. Açıyorum. Açıyorum kutuyu. Açıyorum. Aç. Arkadaşlar kutuyu artık açıyorum. Emba geliyor artık arkadaşlar. Gözünüzün önünde Emba açılıyor arkadaşlar. Açıyorum. Açıyorum. Aç. Aç. Açıyorum arkadaşlar. Şu an kutuyu açıyorum arkadaşlar. Açıyorum. Aç. Arkadaşlar açılıyor. Şu an açılıyor kutu. Kutu şu an açılıyor arkadaşlar. Aç. Aç. Açıyorum arkadaşlar. Haydi arkadaşlar. Son kez tahmindeki karakterlerinizi söyleyin arkadaşlar. Haydi bakayım. Spy Gamba, Sandy, Crow ve Byron arkadaşlar. Eksik olanları söyleyin. Şu kutuyu artık açalım arkadaşlar. Haydi tahminlerinizi söyleyin arkadaşlar. Seri şekilde tahminlerinizi söyleyin arkadaşlar. Artık şu kutuyu açalım. Arkadaşlar artık şu kutuyu açalım. Spy Gamba, Sandy, Crow ve Byron eksik arkadaşlar. Artık şu kutuyu açalım arkadaşlar. Haydi tahminlerinizi söyleyin de şu kutuyu artık açalım arkadaşlar. Ben de çünkü sıkıldım. Açmak istiyorum. Haydi arkadaşlar. Emba'nın şerefine kutuyu açıyorum. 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 Aç. Açıyorum. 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 Aç. Açıyorum. Ve artık son saniyeler arkadaşlar. Abone olup like atanlar bir yazsın kardeşlerim. Artık kutuyu açıyorum. Açıyorum. Kutu artık açılıyor arkadaşlar. Kutu artık açılıyor. Açılıyor. Kutu artık açılıyor arkadaşlar. Çabuk seri şekilde açıyoruz. Açıyoruz. Bakarsınız arkadaşlar. Bu arada Emba'nın çıkmayacağını düşünenler kesinlikle ayrılmasın. Onları bir kapak edeceğim arkadaşlar. Haydi seri şekilde açıyoruz. Açıyoruz. Kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Açıyorum. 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 Kutuyu artık açıyorum arkadaşlar. Haydi seri şekilde açıyoruz kutuyu. Haydi arkadaşlar. Ben bu ana bakamayacağım.
Ne çıkarsa siz bana sonra söylersiniz arkadaşlar. Ben bu ana bakamayacağım. Açıyorum. Açıyorum. Basıyorum. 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 Bas. Bas. Arkadaşlar şu an açıyorum. Açıyorum. Kutuya, mouse'a basıyorum. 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 Bas. Arkadaşlar şu an açılıyor. Şu an açılıyor arkadaşlar. Haydi ben bakmıyorum, siz bana söylersiniz arkadaşlar ne çıktığını.
Musa gelsene bak.
Chatten söylersiniz siz bana. Haydi arkadaşlar. Basıyorum. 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 Ve basıyorum arkadaşlar. Haydi. Gözümü kapattım. Bakmıyorum ekrana. Basıyorum. Basıyorum. Mouse ekrandan kaymış arkadaşlar. Bir saniye. Getirdim mouse ekrana. Basıyorum. Her şey tamam mı? Tamam kardeşim. Basıyorum. Ve kutuyu artık açıyorum arkadaşlar. Haydi. Son anda kutu açılıyor arkadaşlar. Haydi arkadaşlar. Basıyorum. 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 Bas. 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 Artık kutu açılıyor. Haydi. Arkadaşlar abone olup like atanlar bir yazsın. Abone olun, açalım artık arkadaşlar. Haydi artık abone olun, kutuyu açalım. Haydi arkadaşlar. Artık abone olun, kutuyu açalım canlarım. Haydi arkadaşlar. Gözümü kapatıyorum. Abone olmayı unutmayın kardeşlerim. Basıyorum. Basıyorum. Bas. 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 Haydi arkadaşlar. Haydi bas. Bastım. Bastım diyorum ve basıyorum arkadaşlar. Haydi. Haydi arkadaşlar. Bastım dediğimde 2'ye kadar sayıyorsunuz arkadaşlar. Gözünüzü açıyorsunuz. Ondan sonra basıyorum. Hiç dert etmeyin. Biraz geç basıyorum. Sizler için ekranda görün diye arkadaşlar. Haydi arkadaşlar. Gözümü kapatıyorum. Basıyorum. Basıyorum. Bir saniye arkadaşlar. Evet.
Basıyorum, basıyorum, basıyorum ve kutu açılıyor arkadaşlar. Basıyorum, basıyorum, basıyorum ve kutu açılıyor ve kutu açılıyor artık arkadaşlar. Haydi arkadaşlar. Seri şekilde abone olun. İnsanlar bir yazsın bu arada arkadaşlar. Söylemeyi unuttum. Artık kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Çok seri şekilde kutu artık açılıyor kardeşlerim. Artık açıyoruz arkadaşlar kutuyu ve basıyorum, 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 bas, bas ve bas.
Yemin ederim manyak bu ya.
Haydi.